Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çocukluğumuzun oyuncaklarıyla oynayacağız. Yaşlarımız farklı olsa bile hepimiz bakalım bunları hatırlıyor muyuz?
Aynen.
Başlayalım mı?
Hadi bakalım. Hatırlıyor muyum, hatırlamıyor muyum? Evet. Bunu zaten hatırlamayan yoktur.
Oo! Dönen pervane oyuncağı.
Aynen öyle.
Sabahat teyzeciğim, evinin balkonunda az bulmadım bunlardan. Bir tanesini de çıkartıp vermedin bana.
Bir tane geri torununa vermiştir.
Aşk olsun. Ha?
Torununa vermiştir.
Torunu yoktu. Çocukları vardı. O zaman asla Sabahat teyze.
Woo!
Ya bunu tanırım ama benim çocukluğumda daha çok şöyle yaptığın olan vardı.
Bu daha güzel.
Bu da teknolojik zaten.
Bak. Uçurayım mı?
Uçur bakalım. Helikopter geliyor.
Abi çok özlemişim ya. Çok özlemişim ya.
Ya ben de yapmak istiyorum ya. Ben de yapmak istiyorum.
Dur.
Sonra bunun şeyleri falan çıkmıştı.
Hiçbir şey.
Cırt cırtlıları böyle.
Ha evet doğru.
Çekiyordun, öyle gidiyordu.
Biz şey yapıyorduk mesela yazlıkta mahallede böyle işte 15-20 kişi de falan varsa bundan herkes aynı anda böyle uf yapıyor. Müthiş bir görüntü oluyordu.
Tam bir görsel şölendi ya.
Güzeldi.
Yemin ederim.
Aynen. Herkesinki renkli renkli.
Evet.
Bak daha çıktı. Abicim niye atıyorsunuz ya? Ya gittin şükür.
Ben şey yapardım. Hızlı yavaş yapardım şöyle bak.
Oha.
Ya anladın mı? Taktik bu.
Sen de şey yakına.
Yakına. Yakına atmak için böyle.
Üflüyor muyuz? Ben mesela bunu hiç kullanmadım.
Harbi mi?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Bak.
Biliyor muyuz?
Aa, seninki tam su dolmadı. Getir.
<laughs>
Çok koymuyorduk galiba. Heh. Aa, akıyor. Ah, sen de koy.
Sen ne koydun? C mi koydun? Ben fa atacağım.
Oo! Maestro konuştu.
Ha benimki akıtıyor benimki. Benim tavuğunu ağzımdan da...
İçinde su var. Su olduğu zaman. Efsane.
Bülbül ya. Bülbül.
Bildiğim bülbül gibi şakıyor ya.
Bülbül Mediacraft'ta ya.
<laughs> Bak seninkine de koyalım mı su?
Gel.
Aynen.
Oo.
Çok mu?
Ödüllü.
Çok mu oldu?
Ödüllü koydun.
<laughs> Evet, nasıl oluyor şimdi?
Bu sefer olmasın.
Üflüyorum.
Üfle.
<laughs> Çok güzelmiş.
Komşu kızı.
<laughs>
Yeter ben. Bu lezzetli değil. Bu da çipetpet ama.
Canlandırıyorum da ses güzelmiş.
Pek lezzetli olmadı.
Ne haber? İyi sen de.
Benim çocukluğumun oyuncağı ya. Düdüklü balon mu? Balonlu düdük mü ne bu?
Tamam. Bunda okey. Bunda bir şey yok zaten. Oha!
Bunu beklemiyordun değil mi?
Çok... Bunu beklemiyordum.
Acıklıydı bu biraz.
Anandan babandan dayak yedirttirir.
<laughs> Değil mi ya?
Komşular da kendine küfür ettirtirir.
Evet. Fırat çocuğum sus artık, yapma şunu.
Aa, bende olmuyor.
Seninki bozuk.
Düdüksüz balon.
<laughs> Seninki bozuk lan.
Benimki harbi bozukmuş.
Sonra böyle şey oluyor.
Yok hiç.
Ağlamaklı gibi oluyor.
Aa, <laughs> yeter diyor.
<laughs> Çocukken bu kadar eğlendirmiyordun beni ha bak.
Bunun olayı ne?
Bununla işte askercilik oynuyor. Savaş ediyorsun. Tamam mı?
Ha, nasıl savaş ediyoruz?
İşte bak mesela tüfekler hazır.
Bunlar teslim olmuş. Silahlar aşağıda.
Hayır. Bunlar komutan.
Saçma sapan.
Ben babamla oynardım bunu ya böyle. Buşu, buşu.
Aynen, ben de abimle oynardım o zamanlar.
Ne yapardın? Şu hareket var mıydı şu?
Şu hareket yani şu net zaten bak.
Ha? Net.
Ne?
Wow! Wow!
Evet.
Oynamam yani çocuk olsam. Bir sürü saçma sapan oyuncak var.
Çak bir beşlik bak bunlar.
<laughs>
Düşman menzillerine! Ya düşman, düşman.
Hücum! Ve bundan cidden çok zevk alırdık ya.
Bomba.
Oğlum seninle oyun oynanmaz yalnız. <laughs> Ay hemen dağıtıyor ha. İyi ki kırılmaz bir şey vallahi. <laughs>